Should be leagues from here.
Ne oluyor oğlum?
Well, it saved us a trip.
Senna?
Hey.
Türkçesi mi var bunun? Oğlum Türkçe zaten bu. Ha. League of Legends Türkiye. Burada yüksek ihtimalle değil mi? Aynen. <clears throat> Ne olmuş? Pepe Cleaner 100 bit 60 bir de abone olmuş öncesine zaten. Bırakıyorum şunu şöyle, link anime değil dizi fakat çok iyi. Durdurdum. Diego mu?
Hı? Siz bu kadar yakın olamaz.
Bizi zahmetten kurtardı.
Lanet olsun.
Sena?
Hey. Biz karanlıktan kaçmayız.
Onu iyi dedin. Kral.
Yolu aydınlatırız.
Lucian'ın seslendirmeni evden mi seslendirmiş? Sunoas kim lan? Oğlum modlar nick değiştirince haber versin. Sunoas kim? Bahadır'cım teşekkür ediyorum bir tanem. <clears throat> İnşallah gelirsin bir günde. Ben de seni burada bir güzel ağırlarım. Ev keyif evi. <clears throat> Q tamam. Tamam Q'cum.
Buraya ait değilsin.
Siktir oradan.
Ölümün
Onunu sikeyim. Çok eci bir karakter. Ben kesin bunu çok iyi oynarım.
ve yıkımın ötesine geçtim ben.
Allah Allah. Bak sen şu işe.
Sırf ona dönmek için. Kraliçemi
Yapacağız. Abi beni kulaklıkta mı izliyorsun? Limonlu yumurta. Lanet bir şey lan o limonlu yumurta ne be? Kusacağım şimdi. Çok teşekkür ederim. Ama güzel bir şeyler yaptın. <laughs> Limonlu yumurta. Gerçi güzel olabilir lan. Dur bakayım. Avokado yumurta. Her şey bitince biraz üstüne çok az limon sıkarsın falan. Taze soğan birazcık böyle ye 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 falan. Hoş geldin. Çok teşekkür ederim abone olduğun için.
geri ver.
Bu dünyayı yok edeceksin.
Benim dünyam o.
Ananı sikeyim. Aga. Aga. Agalarla, agalarla.
Yok edeceksin.
Benim dünyam o.
Dünyam o.
Aga be, onu isterdim. Onu görmek isterdim abi. Abi onun yanında olmak isterdim abi. Lucian çabuk yetiş. Oğlum bu bir şey diyeceğim. Bu Senna'nın ruhunu niye çalıp çalıp duruyorlar ya? Ne var bunda? Thresh bunun ruhunu çalıyor. Bu bunun ruhunu çalıyor. Herkes... Lan Lucian. Oğlum koşsana lan gerizekalı. Alıyorlar da kaçırıyorlar Senna'nı. Viego'nun karısı içinde. <gasps> Senna'nın içinden karısının ruhunu alıyor. Oğlum bir karısının ruhunu alacak diye tüm şehrin anasını... Abi korsan kadın tamam. Adı neydi lan korsan kadın? <clears throat> Poppy oyunda daha iyi görünüyor. Bu ne lan, evcil hayvan gibi aynı. AD carry'ler yani şimdi bu çara karşı daha mı güçlü anlamadım. AD carry'lere bir şey olmuyor çünkü. Ne oluyor? Virgo karın düştü. <laughs> Haha salak. <laughs> Oğlum yaklaşık 2 dakikadır kimse konuşmuyor. Nasıl orijinal dublaj daha iyi? Bir sik yok zaten. Kimse konuşmuyor. Nesi daha iyi? Efekt daha mı parlak orijinal dublaj olunca? Onurcan hoş geldin. Mahvolmuş kralın kılıcı. Bu adam mahvolmuş. Dım tıs. Ha ha. Bu ne, cross dresser mi şimdi? Karısı mı olacak bir anda? Karısının kıyafetlerini mi giyecek?
Ne bileyim oğlum, bilmiyorum karakteri, <laughs> bilmiyorum. Lekeli kılıcın soyu. Dur bir de Valorant'ın yeni Valorant New Cinematic falan. Oo, Episode 2 bak, bunu izlemedim. Bunu gerçekten hiç izlemedim. Öncekini de izlememiştim de ne geliyor? Karakter mi geliyor Valorant'a ya? Bitmedi. Hay anasını satayım ya. After credit niye koyarsın ki ya? Niye after credit koyarsın ki yani? Ne bu Marvel filmi misin sen? Geldi mi?
Ona dönmemiz lazım.
Sena.
Sena.
Kralı tek başımıza yenemeyiz.
Demacia, Ionia. Neydi? Zargan mıydı? Bir yer daha var. Yok. Zargana balık o değil. Demacia. Shurima. Noxus. Zaun. Siksok. Falan. Hepsi birleşecek. Vay anasını satayım ya. Zonguldak. Nasıl yani? Bittim beyler. Kapatabilir miyim? Targon neresi? Targon diye bir yer var mı harbiden? Bilmiyorum. Targon Dağı amına koyayım. Targon Dağı.
You in position yet?
Pozisyonda mısın? Tamam, ben yapacağım dublajı. Üzerinde çalışıyorum. Ne bu kadar uzun sürüyor? Burayı bildirin sanıyordum. Biliyorum. Beni şey yapma. İttirme. Zamanımız yok. Ben içeri giriyorum. Bunu yap ve kafana bir mermi.
Let me show you how the boss does it.
Lütfen. Sana bir patron nasıl yapar onu göstereyim ha. Bana ne oğlum, ben daha iyi dublaj yaparım. Lanet olsun. Ne? Oğlum bu karakter ne lan böyle lan? Dalgalan sen de Kanagawa gibi ey şanlı. Kim bu? Yoru. <clears throat> Zehir kadın geldi.
Ha tamam, map'te var. Kan yok, çizgi film bu. Anime çizgi film değil, animede kan var. Bunda yok ama bu çizgi film. Meyveyi soymadan kardeş, içinde ne var bilemem. En iyi Türk raconları top 10. Pardon, Japon, kusura bakmayın.
I told you, bruv.
Sana söyledim ahbap.
Leave it to the boss.
Bu işi patrona bırak.
What the hell was that for?
Bu nedendi?
I told you you'd get shot.
Sana mermi yersin demiştim.
She shot first.
Ne işte, well, iyi. Önce o vurdu.
So you did shoot me.
O da şeydi, önce mi? Demek beni vurdun. Ne söylemen gerekiyordu? Ha bir de yürüyüp gidiyorsun ha, öyle mi? Güzel, güzel Char. Char güzel. Char çok edgy. <coughs> Char çok edgy. Char çok güzel. Bunu ben şeylerim. Bunu ben oynarım. Bunu ben oynamak isterim yani. Risk of Dead bir video.